En duygusal köşelerden bir tanesi, değil mi?
Evet.
Sizi tanıyalım mı?
Ee, ben Seda Şen, Dorak Mahallesi'nde oturuyorum. Ee, otuz bir yaşındayım.
Ee, bu çiçek benim çok ilgimi çekti. Sarı çiçek farklı. Bunun adı ne?
O yabani nergis. Aslında kendisi oluyor dağlardan, tarlalardan kendimiz toplayarak yapıyoruz.
Yabani ne? Hı hı. Toros Dağları'ndan geliyor buraya.
Hı hı. Aynen bizim şu köylerden kendileri çıkıyor.
Ne kadar güzel bir yerde yaşıyoruz, değil mi?
Çok şükür, evet. Gerçekten öyle.
Bereket fışkırıyor topraktan, evet.
Aynen, aynen. Ne verirsek o bize iki katını geri veriyor.
E, ve bu kadın üretimiyle ve bu kadın iş gücüyle birleşince böyle güzellikler çıkıyor. Peki bu köşe fikri nasıl aklınıza geldi?
Ee, aslında o eşimin fikriydi. Biz buraya hani gelenler genelde ayakta kalıyor ya, böyle oturuyoruz. Sonra dedik ki bize bu şekilde nasip eden kimdi? Hani bizi bu şekilde oturmaya, rahatla, daha doğrusu kadını, varlığını bize kim gösterdi? Tabii ki de Mustafa Kemal Atatürk. En baş köşede olması gerekiyordu.
Ve evet, gerçekten çok onur verici, güzel bir köşe olmuş.
Teşekkür ederim.
Ee, Nergis Festivali'nin başrol kahramanı Nergis Demeti orada, yabani Nergis burada.
Evet.
Ee, cıvıl cıvıl. Peki festival nasıl geçiyor?
Çok güzel. Ee, hatta her yıl daha da artarak geçiyor. Bu yıl daha heyecanlı, daha zevkli. İnşallah daha nice yıllarda bu şekilde geçer. Hep beraber, birlik ve beraberlikle. Hani sonuçta biz köyde yaşıyoruz. Hani diğerdeki, yani şehir merkezindeki e, sizler geliyorsunuz. Birbirimize tanışıyoruz, kaynaşıyoruz. Herkes birbirini anlıyor. Birbirimize empati kuruyoruz. Bu çok güzel bir şey.
Peki köyde dedin, o benim çok ilgimi çekti. Artık köylere mahalle deniyor da ben bunu hiç istemiyorum aslında.
Evet.
Mahalle demek istemiyorum. O sevimliliğini kaybediyor.
Evet.
Köyde hayat nasıl geçiyor?
Ee, güzel. Ee, yani biz zaten hayvancılıkla da uğraşıyoruz.
Evet.
Daha sonra e, tavuk çiftlikleri falan var. Ee, aslında şöyle bir şey var. Kendi ürettiğimizi kendimiz kullanıyoruz. Haliyle de ne oluyor? Daha bereketli ve daha sonra daha organik bu çağ içinde, e, daha zevkli. Hatta çoğu kargaşadan uzak yaşadığımız için de e, daha sakin, daha huzurlu.
Daha uzun ömürlü oluyor değil mi insanlar?
Aynen, depresyondan uzak.
Mesela köyde en yaşlı kişi kaç yaşında?
E, doksan yaşına, seksen yaşına kadar yaşıyorlar.
doksan yaşında. E tabi bunun sırrı da doğal ama hepsi bu kadar değil.
Evet.
O doğal hayatın içinde büyüyorsanız, yaşıyorsanız böyle güzel bir cildiniz de oluyor.
Teşekkür ederim.